Bizce Avustralya'dan herkese merhabalar. İlk bölümümüzde hopladık, zıpladık, eğlendik. Sizi biraz daha böyle sakin bir yere getirmek istedim. Bugün Hyde Park'tayız. Hyde Park böyle yüzlerce ağaca ev sahipliği yapan bir park. Ben buraya ilk okuduğum zamanlarda öğlen yemeklerimi yemeye geliyordum. İnsanlar burada çevreden öğlen yemeklerini yemeye geliyorlar. Ee, burada spor yapmaya gelenler var. Gerçekten çok huzur veren bir park. Bugün arkadaşlar sizlere çok bizim için çok özel, çok gurur verici bir yere götüreceğim. Aynı zamanda bir konuğumuz olacak. Ben hiç lafı uzatmak istemiyorum. Haydi başlayalım. Sevgili izleyenler, şu anda görmüş olduğunuz alan aslında bir festival alanı. Burada herkes ev sahipliği yapıyor. Gencinden yaşlısına, çocuğundan evsizine. Burası ev sahipliği yapıyor ama gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz. Sevgili arkadaşlar, Anzak Anıtı'nın içindeyiz. Burada gördüğünüz meşale e, Anzak'ta ölen askerler adına sürekli yanık tutulmaktadır. Arkadaşlar, Anzak Anıtı'nın içini gezdik. Şimdi sizleri çok özel, bize gerçekten çok gurur veren bir yere götüreceğim.
Sevgili arkadaşlar, iki bin on beş yılı Türkiye-Avustralya yılı ilan edildi. Buradaki Atatürk anıtı da bunun neticesinde buraya konuldu. Burada Atatürk'ün asker anneleri için yazdığı ünlü mektuptaki sözler anıtın üzerine konuldu. Bu da bize gerçekten çok gurur veriyor. Arkadaşlar, burada da evlenen çiftler doğal ortamda gelip fotoğraflarını çektiriyorlar. Bizim bildiğin Yıldız Parkı gibi diyelim. Doğal ışıktan faydalanıp, doğal güzellikten faydalanıp fotoğraf çektirmeye geliyorlar. Merve, çek gelinimizi. Kız, ne güzel yerler, ne güzel yerler, ne güzel yerler. Sevgili izleyiciler, Sydney'de, Avustralya'da burada spor hayatın bir parçası. İnsanlar öğlen yemek aralarında bile gelip burada sporlarını yapıyorlar. Burada boks yapanlar, futbol oynayanlar, egz- egzersiz yapanlar. Ne ararsanız var. Merve görüyorum. Gözün kayıyor oradaki altı baklavalılara.
Thank you. Here we go.
Next time I'm gonna play. Müdürüm, sen o kamerayı al da Merve sen bir gel. Merve bir gelir misin buraya? Gelir misin? Sen bunu hak ettin Merve. Benim başımdan aşağıda güller dökülmedi demesin.
Al. Ha, bu da sana.
Ediyorum. Heh. Heh.
Sevgili arkadaşlar, programın başında da söylediğim gibi bugün sizlerle bir konuğumuz olacaktı. İşte konuğumuz bizimle birlikte öğrenci arkadaşımız Alp'le birlikteyiz. Merhaba Alp.
Merhaba Natalie.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sana birkaç sorum olacak. Öncelikle ee, ne zaman geldin Sydney'e?
Aa, Sydney'e iki bin on üç yılının Şubat ayında geldim. Aa, neredeyse iki sene bitirdik, hatta üzerine artık saymaya başladım.
Neredeyse iki sene olacak. Peki Alp, e, Avustralya'ya gelmendeki üç sebep neydi? Bize onu söyler misin?
Aa, çok iyi bir araştırma yaptım. Aslında en büyük etkenlerden biri üniversite öğrencilerine Avustralya hükümeti çalışma izni veriyor. Yaklaşık olarak yirmi saatlik. Aa, bu önemli bir etken çünkü haftalık harçlığınızı çıkarabilirsiniz.
Evet.
Aa, hayatta kalabilmeniz için güzel bir etken aslında. Diğer sebeplerden biri de aslında çok uluslu bir ülke olması. Çok dinamik bir yapısı var. Aa, çok uluslu, değişik ülkelerden gelen insanlarla birlikte aynı atmosferi soluyorsunuz. Ve aslında aa, en önemli problemlerden biri de buraya adapte olabilmekti aslında. Ve iki yıl sonunda söyleyebilirim ki bu adaptasyonu aslında iyi bir şekilde tamamladım. Çünkü ülke genel hal itibariyle sizi içine absorbe edebiliyor. Yani kültür buna müsait. Çünkü herkes aslında e, göçmen.
Evet, Brezilyalısı, İtalyanı, İspanyolu, hepsinden bir şeyler öğreniyoruz. Ve benim gelme sebeplerimden bir tanesi de buydu aslında.
Kesinlikle.
Evet, diğer sebep neydi?
Aa, diğer sebep aslında e, dediğim gibi İngilizce konuşulan bir ülke. Aa, buradaki İngilizce konuşulan topluma kendime adapte olabilmek aa, ve buradaki aslında aa, iklim şartları bizim için çok uygun. Yani ülkemizde karşılaştırınca Türkiye ile çok sıcak, güzel bir iklim var.
Havası güzel, beachleri güzel, doğası güzel, parkları güzel, kızları güzel.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Öyle değil mi?
Kesinlikle katılıyorum sana. Yani bunların hepsi güzel bir etkenler aslında.
<laughs> Aynen, biraz dürüst dürüst olalım, samimi olalım değil mi?
Güzel sebepler.
Alp?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu da bir sebeplerden bir tanesi arkadaşlar Alp arkadaşımız için bence. Ee, Alp, merak ettiğim diğer bir soru da Sydney'e geldiğinde kendince başardığın üç şey nedir?
Geldiğimde en büyük korkularımdan biri İngilizce öğrenebilecek miyimdi aslında. Ve iki yılın sonunda sıfır bir İngilizceden gerçekten toplumun içerisinde rahat bir şekilde hareket edebilecek bir İngilizce seviyesine ulaştığımı söyleyebilirim. İkinci olarak şunu söyleyebilirim. Aa, yüksek lisansım devam ediyor. Bununla bağlantılı olarak aa, Sydney içerisinde de aa, gönüllü işleri yapmaya devam ediyorum. Okulum da aslında bunu iyi bir şekilde destekliyor ve yaklaşık olarak yüzde on beşlik burs aa, verdiler.
Wow.
Bu da aslında benim ikinci başarım olarak söyleyebilirim Sydney'de. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Aa, Yemek kültürü konusunda kendimi çok iyi geliştirdiğimi söyleyebilirim açıkçası. Ee, çünkü çok uluslu bir ülke. Çok değişik ülkenin e, mutfakları burada var. Ve sen bunlar hakkında bilgi edinebiliyorsun. Güzel bir kültür aslında.
Yemek yapmayı öğrendin mi?
Tabii ki.
<laughs>
Aslında daha önce biliyordum ancak birazcık daha geliştirdiğimi söyleyebilirim.
Omletten bayağı bir makarnaya geçtim diyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Güzel, çok güzel. Çok güzel. Alp, son olarak Avustralya'ya gelmek isteyen arkadaşlara en önemli tavsiyen nedir?
Kesinlikle, kesinlikle çok iyi bir araştırma yapmaları lazım. Burada nelerle karşılaştıklarını daha önceden bilmeleri çok büyük bir avantaj. Bununla bağlantılı olarak aslında sizi takip edebilirler. En, en kısa deyişle sizin vasıtanızda çok iyi, çok iyi bilgi edinebilirler Avustralya hakkında.
<laughs> Değil mi? <laughs> Bizce Avustralya'yı.
Bence bizce Avustralya'yı takip edin.
Bak bak geldiğinden beri zırt pırt mesaj okuyor, mesaj okuyor. Bir çekim yapamıyoruz ya. Çekim yapamıyoruz bak. Bak.
Abi ne söyleniyorsun ya?
<laughs> Alp sürekli bir mesaj modu. Sürekli.
Abi böyle yani social life yani. Yapmak lazım.
Social life değil mi?
Ya gitmem lazım bu arada benim ya.
Kızlar bana.
<laughs> on dakika dedik bak yarım saat oluyor yani vallahi ya.
Geldiğinden beri. <laughs> Tamam Alp, biz seni zaten fazla tutmayalım. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Rica ederim. Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak.
Sen de öyle.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Bizce Avustralya. Alın lan şunu da.
Tango'ya geleceğim. Tango'ya geleceğim.
Al.
Şey, tango.
Al bunu, unutma bunu. Ha, tango.
Salsa.
Salsa'ya gelin.
Salsa. <laughs>
Hadi abi görüşürüz.
Bay bay. Sevgili izleyenler, bugün de bir programın daha sonuna geldik. Umarım sizlere güzel bir program vermişizdir arkadaşlar. Bugün Alp'i konuk ettik. Alp'ten bütün aklınıza takılan soruları bir nevi de olsa almaya çalıştık. Yepyeni programlarda yine karşınızda olacağız. Ama unutmayın, bizi buradan takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz ve sorularınızı yöneltmeye devam edebilirsiniz.